Selamünaleyküm arkadaşlar. Normalde bu aralar pek video çekmeyi düşünmüyordum. Çünkü bildiğimiz üzere şu an ülkemizin güneydoğu kısmı taraflarında depremler mevcut. Biz de zaten şu an evde değildik. Normalde kaç gündür öyle bir eve uğradım. Eve uğramışken dedim bari bir video çekeyim dedim. Çünkü biraz geç kalınmış bir video olacak bu. Helal, güzel oynadı orayı. Şöyle söyleyeyim. Ya mevcut zaten şu an yardımlar yapılıyor depremzede bölgelerine. İşte vefat etmiş kişiler var. Hepsinin mekanı cennet olsun diyelim. Yani maksimum söyleyeceğimiz bu. Hatta yardımlar falan da şu anlık mevcut. Sürekli olarak gelip yani araçlar falan çıkıyor ediyor. Ama şöyle bir şey var. Çoğu insan yani bu tarz konularda boş yapan bayağı insanlar var. Örnek birisi geçmiş şey yazmıştı. İşte burada herkes zina falan yapıyor tarzı. Hatırlarsanız bu kelimeler şey zamanında da çok kullanmıştı. Marmara Ege depremi zamanlarında da çok kullanılmıştı. Oysa ki yani alakası olan bir şey yok. İşte Allah cezalandırıyor falan, yani bu tarz şeyleri komple Allah vuruyorlar. Ve saçma dediğim kısım da şu. Yani bu tarz şeyler, insanlar depremden ölmeyebilir ama gördüğünüz üzere binaların yapılmış saçma şeklinden ötürü, yani hiçbir denetim altından geçmeden yapılmış binalardan ötürü çok insan öldü. Ve ben bunun fazlasıyla çoğu kişi de farkında. Hatta bazı kişiler oradaki insanlara karşı olumsuz yorumlar da yapmışlardı. Sonrasında işte bu kişileri yakalayıp zaten bir bir dövdüler yani. Dedim iyi de yapmışlar yani. Ne diyebiliriz ki buna? Sorun yok. Çek beni. Sorun yok. Oynarız, oynarız. Canım azaldı. Canımı doldurdum. Devam. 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 Allahu Ekber. O, uy tek attı. Beklemiyordum da her neyse. Yani arkadaşlar bunun yani suçluları belli. Ya onlara sövsek de ayrı bir dert, sövmesek ayrı. Çünkü elimizden yani bir şey gelmez. Zamanında bunun zaten örneği de oldu. Ve ona rağmen bunun önüne geçmek yerine işte ne diyeyim, işte dur dur diyeyim, işte gidip havalimanları kursunlar veya başka şeylerle uğraşsınlar. Sonra işte desinler ki biz yapıyoruz normal açılarda. Arkadaşım yapıyorsun tamam da yani bari tüm denetimlerini yani düzgün şey yap da bari. Yani ona göre bir hamlen olsun, bir şeyin olsun. Bu arada ben hiç oyunu takip etmiyorum da neyse zaten ya. Maksadım zaten konuşmaktı benim burada. Yani ekstra bir maksadım yok.
Dediğim gibi bilmiyorum vallahi ya. Pek bu tarz şeyleri de seven eden de bir insan da değilimdir. Konuşmasını da sevmem. Herkese Allah sabır versin diyelim yani. Başka söylenecek yani kelime yok burada. Neyse ya. Biraz oyuna dönelim de oyuna odaklanalım. Yani yapabileceğim sen benim maksimum açıklama zaten bu. Uy. Yok olduk iyi mi? Ya pek böyle yani keyif alarak yani nasıl söyleyeyim yani oynamıyorum yani şu an oyunu. Ya sürekli olarak insanlar ölüyor. Onu geçtim yardımlar yapılmıyor. Adamlar açıklama yapıyorlar işte biz buraya diyorlar ki işte destek yolladık diyorlar. Ama işin ucuna bir bakıyorsun ki alakası bile yok milletin attığı videolarda. Yani sıfır alaka. Yetenek dönmüyor. Yetenek dönmediği için de adamı kurtaramadım. Deprem mi olacak? Yok ya şu an bizim taraf hissetmiyor fazla deprem. Oy oy. Evet. Çalabilir miyiz acaba? Yapma be. Çalamadık iyi mi? Vallahi arkadaşlar zaten şu an yani genelde Maraş'ta daha çok deprem olayları falan dönüyor. Yani şu an bir sallantı falan yok benim olduğum yerde. Ya ufak çaplı ve artçı depremler oluyor. Zaten baya yani şey de diyorlar yani sürme ihtimalini fazlasıyla da konuşuyorlar zaten. Ya diyorlar bir hafta da sürebilir diyorlar. Oğlum güzel yırttı. Güzel güzel. Uları gitti çoğunun bu arada.
Oo, oğlum senin benim arkadaşla nasıl bir barı var ya? La dolmuyor adamın canı. Vallahi billahi adamın canı dolmuyor ya. Helal. Salla. Sal bizim adamı. Sal. Güzel. Ya senin canını ben bir dolduram da. Allah aşkına güzel kardeşim benim. Ya oğlum adamlar oyun oynuyor. Kime neyin cevabını verecek kurban olayım ya. Güzel, helal. İyi öldürdüler. Zorlamaya gerek yok bence. <laughs> Uy. Ay ay. Sana şöyle bir cam basalım. Büyü hasarları aşırı kuvvetli karşı takımın. Oo güzel. Kanka şuna vur. Vur la vur. Oğlum saldırsana adama. La nereye gitti adam? Allahu Ekber. Aha slow yedi o. Oyna oyna oyna. Seri oyna. O da ölür. Helal. Güzel. Güzel güzel güzel. Bana odaklanma da kime odaklanıyorsan odaklan. Oğlum vurun lan zaten adam bana vuruyor. Kesin puştu. Kes kes kes. Ne olacak şimdi? Oğlum bizden birileri var ya yok oldu orada. Ha bizim bura... Alo! Ho ho! Bizim adam araya gitti. Kanka geri çıkacağım mı? La, oğlum, oğlum. Şuna saldır la. Godoş'a bak. Sonra? Abi ölmüyor ki şuna bak. Yarattık ele eyvallah. La, öl işte ya. Can basmaktan bir hal oldum artık.
Allahu Ekber. Ne yapıyorsun kral? Şöyle sana da bir slow. Slow ki. Oğlum bizim adamlar valeden gene tek yiyecek. Ben sadece sırf vale için savunma alıyorum ya kendime. Abi tehlike. Umarım bizim adam ölmeden çıkabilir. Güzel. Benim adam orada. Geldim geldim geldim. Geldim. Şöyle basalım bir. Tamam. Güzel abi, ufak ufak dürtmeler falan. Genelde arkadan oynamaya dikkat ediyorum. Tamam, başladı. Oyna. Seri oyna. Seri oyna. Seri oyna. Daha seri oyna. Oyunu bitir. Bitir burada oyunu. Ben de kapatayım zaten, Allah'ına var ya. Sal adamı. Sal adamı. Sal sal sal. Güzel. Oyun devam et. Oğlum devam etsenize ya. Alo. Aa, bizim adam araya gidecek. Vurdum slow'u. Helal, güzelsin. Kanka yani saldırabilirsin, haberin olsun. Güzel. Helal. De öldü galiba o. Oğlum ne oluyor ya? Helal. Helal. Biz burada fight bitirdik. Şunu şöyle, şunu şuradan çaktım mı abi? Yemedim slow'u. Gel senin de canını fullleyelim. <coughs> Ay ay. Lolita geliyor. Bu ne yapıyor la? Yürü git. Dakika 12'de Lord alırız. Büyük bir ihtimalle bitiririz ya maçı. Oy oy. Buldum bizim adamı. Acaba ulti atar mı? Abi yani oynayacaksanız oynayın. Abi baksana, adama bastığım can bile la yetersiz. Adama bastığım can yetmiyor ya. Devam et. Saldır.
Gel. Bitmez oyun gel. Gel gel gel. Bitmez oyun. Adamların ormancısı da bitmiş gene. Gitmiş gene. Seri bir şekilde lord yapalım. Zaten ondan sonra bitiririz. Yeteri kadar şu an yani sağlam tanklayabiliyoruz en azından. Oo, bizimkiler orada var ya. Oğlum. Ölüyordu az kaldı adam ya. Şaka gibi. Şu adamı yetiştirebilirsem. Güzel. Ultime daha çok var. Lütfen ona göre oynayalım. Ultime çünkü daha çok var. La oğlum öleceksin. Öldü. Yani satmasan. Abi şuradan bir ulti basabilirsem. Tamam. İkinci bir ulti daha basabilirsem. Bir tur daha ulti basabilirsem. Kimse ölmeden çıkar. Oğlum, lan neredesiniz? Alo. Oğlum gelin işte, yetenek basıyoruz. Aha. Heh, şu anda bastık. Güzel. Ultim dönmek üzere, az kaldı. Bir tur daha ulti bastım. Zaten oyun bitti de. Şimdi maksat sağlam alıyor. Hah. Bas abi, bas bas bas. Bas canları bas. Bitti oyun. Helal. Uf. Yani böyle zevksiz bir maçtı. Ya normalde maçlarımda daha çok keyif alan bir insandır ama yani zaten şu aralar yani yapılacak iş değil, yani bir şey değil. Sadece destek olarak görevimi yaptım. Zaten maçta görmüşsünüzdür göreceğiniz kadar arkadaşlar. Allah herkese yardımcı olsun. Umarım en kısa sürede yani biter artık bu olaylar. Yani biraz toparlanması zor olacak insanlar için ama en azından geçmişi geride bırakma fırsatları olacak. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.